Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. Bilal de yanımda. Bilal.
Evet arkadaşlar.
Bu arada Savaş Portalı kanalına abone olmayı unutmayın. Bilal'in kanalı. Oraya da güzel videolar çekiyor Bilal. Arkadaşlar önceki video biraz kötü oynamışım. Bu videoda daha iyi oynamaya gayret göstereceğim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada ikinci bölüm zaten söylüyorum. Şimdi düzgün bir şekilde oynayacağız. Bir videoda çekmiştik tabii, onda aksaklık oldu, anlatmayacağım. Bayağı <laughs> aksaklık oldu onunla. Neyse. Şimdi hemen silah bulmalıyız. Burada hemen arkadaşlar lootumuzu yapacağım.
Marked a location.
Tehlikeli atlamadım çünkü az önce Old Basin atlamıştık yani. Neyse arkadaşlar, o konuyu açmayalım hiç. Hemen burada bir kutlama yeri var. Gel sen de kutla.
Tamam, geliyorum.
Donmuş yumurta işe yarar. Lan donmuş yumurta atacağım yanlışlıkla. Evet, şurada can kiti varmış, çanta. Silah bulursak inşallah. Evet, minimizi bulduk.
I need a mag.
Benim vallahi bulamadım. Evet, silah bulamadık arkadaşlar hala. Mal mal geziyoruz.
Hadi tık tık eden silahdan buldum.
Bot silahı diyorum ben ona. M16 arkadaşlar bu.
Ana adam. Adam burada pusmuş mu diyorsun yarım saattir.
Enemy! Enemy down!
Bilal bot bot.
Evet.
Aha Thompson.
Lan
Arkadaşlar bu arada bu oyunda kendimi geliştireceğim. Ekibimle birlikte turnuvalara falan katılmayı düşünüyorum ama bilmiyorum yani. Ama daha arkadaşlar yani daha iyi oynamıyorum. Kendimi geliştireceğim bu oyunda.
Burada çok adam atlamamış. Botlar atmış ancak, değil mi?
İlla botlar atlamıyor.
Ha doğru.
Arkadaşlar Bilal biraz yeni başladığı için. Bu arada ben de yeni başladım.
Evet. Ama ben daha
25 seviye.
sonra
Arkadaşlar bu arada şu Bilal'in şöyle göstereyim, şu bir numara Sky. O da arkadaşlar, o da ikisi de benim hesabım. Bilal şu anda bizim evde. Ben bir diğer hesabımdan oynuyorum. Yani bu şu an benim oynadığım ana hesap. Ama bu arkadaşlar şeyin adını değiştireceğim. İskelet Bravo tam olarak zaten yetmedi. Evet. Devam ediyoruz.
Düş. Düşme.
Arkadaşlar Bilal Vista'nın oralara doğru gitti.
Baya bir şey araba var.
Tamam iyi. Ben burada loot yapayım, sen arabayı alıp gel, tamam mı?
Tamam, baya bir şeyler var galiba. Neyse ya.
Evet. M762 mi? Tamam tabii ki de M7. Yani Thompson benim en sevdiğim silah. M416 Thompson ikilisi gerçekten yani bayağı iş yapıyor. Zaten. Bunu tek diyen ben.
Var.
Evet. Bilal'in yanına doğru gidelim. İyi loot var mı Bilal orada?
Bir loot var ama M16 vardı galiba.
M16 her yerde var. Evet, şu evi lootladım mı acaba?
Marked a location.
Şu evi lootladım mı?
Evet.
Kapısı açık değil zaten. Belki giderken lootlamışsındır diye sordum da. Hemen şöyle bakalım.
Kaç kat?
5.56'lar almıyorum arkadaşlar. Mini'ye zaten çok mermi lazım değil bence. Yani çünkü ne bileyim. Evet. Bilal birinci olalım da güzel video çıksın. Hemen.
Evet.
Arkadaşlar.
Ana alan geliyor.
<clears throat> Alanın geldiği işte arabaya al gel diyorum sana sabahtan beri.
Let's go.
Tamam. Geliyorum.
Bana enerji şey lazım. Ağrı kesici veya enerji şey lazım.
Bende var da.
Lan oğlum. Bilal çabuk arabaya getir.
Enemy. Enemy down.
Araba yanıma.
Bot mu lan o? Ha benim dediğim yerde de araba varmış da neyse. Bilal. Aferin Hasan. Ben öldüm bu arada. Ha?
Hı?
Bot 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 boş ver.
Evet.
Sakın çıka tıklama ha. Arkadaşlar Bilal hep durmadan çıka tıklıyor ya.
Ben o şunu yanlış değiştirdim.
Lan oğlum öldüm lan.
Yani arabanın benzin bayağı azmış.
Evet. Şöyle bakayım şuradan gidelim.
Atlayayım. Atlayayım. Başımıza bir iş geliyor.
Arkadaşlar başka çare yok.
Lan pat. Oy.
Oy! Oğlum ilk defa yaşıyorum ha. Oğlum beynimizi kullandık lan. Yakıt bidonu var mı sen de?
Bende.
Tamam iyi.
Burada.
Şurada bas. Şimdi bir şey olur. Ben de şurada bir şeyler alayım.
Dolduracağım.
Aha M416. Al al. Ben mini'yi bıraktım aga. Mini oynayamıyorum ben. Mini. Ne bileyim değişik.
Ben de
Gidelim biraz doldurdun mu?
doldurdum.
Bir tane daha doldur.
Tamam.
Hızlı bir şekilde Bilal doldursun. Bu arada o sıkan adam gerçek galiba.
Uy, bayağı bir doldurdum.
Bir tane daha var mı?
Yok.
Biz de benzin çok seviyoruz arkadaşlar. Bunu arabada geziyoruz. Şimdi Tördün oralara gitmeyeceğim. Alan dışında kalmak istemiyorum.
Ben bu oyunu şunu istemiyorum oyunu.
Lan oğlum red zone.
İki iş dürbün alıyor.
Bence buralar iyi.
Ne güzel. Ben oyunun şeyini istemiyorum. İki dürbün alıyor, silah takmıyor. Onu istemiyorum.
Ya oğlum o sende daha önce. Mesela lazer takılı diyelim. Ne bilsin.
Evet.
Belki lazer takmak istiyorsun sekmiyor diye. Ay yakıtlar var orada ama almayacağım. Hatta alayım ben. Geri atarım.
Şunu açalım. Dürbün
O be sonu enerji içeceği. Bir tane daha ağrı kesici bulursam güzel olacak.
Bende de artık var biliyor musun? Tamam.
Yok yok. Ah bir tane daha buldum enerji içeceği. 556 aa. Keşke orada arkadaşlar benim mermisini alsaydım. Neyse.
Respawn.
4x'i sekmez inşallah ya. Bakayım. Bayağı sekecek de. 4x bayağı sekiyor çünkü. Ama ses vermeyeceğim hiç. Nereden geliyor? Şuradan silah sesleri geliyor.
5'er 6 bıraktım yere.
Oy, 551 tane oldu ya. Eyvallah.
Ben ye.
Bu oyunda bayağı geliştireceğim kendimi arkadaşlar.
Let's go.
<clears throat> Şimdi hemen bu sıkan adam nerede?
O
Onda bu arada ne var? Pompalı mı var? Aa şurada bir araba var.
Marked a location.
Uy, kostümlü araba var orada.
kostümü mü?
Kostümlü diyorum ya.
Adam.
Şey desen. O araba patlatma. Dur patlatsak mı yok ya.
Arabayla onun yan arabasına gidelim. Olur mu?
Bilal rush atmayak, rush atmayak gel. Önce uzaktan bir gözleyelim.
Tamam.
Anam. Rush atsak mı atalım mı? Yavaş yavaş gidelim gel şuraya.
Tamam, arabayla gidelim. Dur.
Araba dur bir dakika, şu evde bayağı enerji içeceği gördüm.
Let's go.
Bir dakika.
Let's go.
Tamam çantada nasıl yer yok? Oğlum bende iki tane yakıt bidonu varmış. Hatta diğerinden bıraksam. Yok ya bir tane kalsın. Güzel sen sür arabayı.
Tamam. Ne olur?
Ama bak lan lan. Ses var. Gerçek adam. Lan bizim evdeler.
Marked a location.
Bilal in in in.
Lan Bilal bizim evdeler. Bak arabayla gelmişler. Bak bak arabalar burada.
Arabadan sıkıyor bana birisi.
O bot bot.
Ha. Ama kim sıkıyor dedim. Oha bayağı bir canımı götürmüş bot. Bir tane daha araba geldi. Eşhedü enne ilahe illallah.
Bu arada öldük galiba. Lan buradalar. Bilal aha öldük.
Öldürdüm birisini. Bir tane daha araba geliyor.
Yemin et.
Bu ne? Abi bu ne?
Bilal gel gel evdeler.
Bir tane daha araba geliyor söyleyeyim. Gerçek adam. Gerçek adamı öldüremedim ya. Gerçek adam var vallahi.
Birini öldürdüm. Gerçek adam.
Kıyafetli 3 seviye kız kaskı var. Ay, gerçek adam geldi vallahi. Gerçek adam. Diğer evde. Diğer evde. Ben canını azalttım ama. Diğer evde. Kırmızı değil. Beni öldürecek. O da seni öldürdü değil mi?
Abi ben nasıl bot oynadım ya. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar.
Ben de.
Bugünlük video bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani kötü oynadık. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Kendimizi geliştireceğiz. Görüşürüz. Bay bay.